Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Şimdi size sevgili kardeşim, hayatın bir kısım kılavuz taşları diye bir başlıklı yazıyı kaleme aldım. Layıka okurken layıkalardan çıkarttım. Barladan çıkarttım. Bir daha başlık, hayatın bir kısım kılavuz taşları. Hayatın bir kısım kılavuz taşları. Bir, kimin ne olduğunu bilmek istiyorsan, yani bir cemaat olur, bir kurum olur, dini cemaat olur, bir grup olur, insan olur. Yani onu tanımak istiyorsunuz değil mi? Bulunduğunuz cemaati. Yani şu anda bulunduğunuz cemaati tanımak istiyorsunuz. Abinizi, ablanızı tanımak istiyorsunuz. Bu ablam kim? Bu ablam benim bildiğimin dışında nereye hizmet ediyor? Bu cemaatim nereye hizmet ediyor? Benim bilmediğim arkada piramidin tepesinde mesela Fethullah öyle yaptı ya, piramidin tepesinde zındık, taban halis idi. İhtilale kadar. Peki onu anlamanın ölçüsü ne? Şöyle bakacaksın ablana, abine, cemaata, bulunduğun kuruma. Kimin ne olduğunu bilmek istiyorsan onların kimlerle dost, kimlerle düşman olduğuna bakacaksın. Bak bakalım kimleri sana tenkit ettiriyor, kimleri takdir ettiriyor çaktırmadan. Yani yapması gerekenleri yapıyor mu? Bir de yapmaması gerekenleri yapıyor mu? Demek ki çok net bir şey, hiç zana girme. Acaba deme. Nedir o? Bu kurum, bu cemaat, bu abin, ablan. Bak ona kimlerle dost, kimlerle düşman. Bu hadislerden, hadis-i şeriflerin de hulasasıdır. Kişi arkadaşın dini üzerindedir. Söyle arkadaşını, söyleyeyim kim olduğunu, senin kim olduğunu var ya böyle Barla'dan bunlar çıktı. İki, cümle cümle hulasa, izahlı değil. İstikametli ve dengeli insan kimdir? Yani kimi taklit edeceğiz? İstikametli, dengeli insanı taklit edeceğiz. İstikameti var, dengelidir. Biliyorsunuz istikamet Fatiha'da okuyoruz. İhdina sıratel mustakim. O kadar mühim. Ya Rabbi ilmimizi artır demiyoruz Fatiha'da. Açık sarı ifade de yok. Ama her namazda Fatiha okuyoruz. Namazda Fatiha'da ihdina sıratel mustakim. Yani istikametli. Kim istikametlidir? Kim dengelidir? Onu takip edeceğiz. Hani bu şu anda o söyleyeceğim yazıda yok ama şu istikamet diyor, işaretleyeceğiz da. İstikamet sadakattadır.
Sadakat hidayettir. Bak, sadakat istikameti doğurur. Yeniden alıyorum. Sadakat istikameti doğurur. İstikamet hidayeti doğurur. Hidayet, İşaret Hüccaz 61'de ruhun cennetidir diyor. Şimdi kim istikametli, dengeli kimdir? Ona cümleler okuyorum. Muhakeme ve muvazeneli olanlar, yani kim bunlar? Bir elinde kantar, diğer eline metresi olan kişi. Başka? Şahsi ve umumu hukukları birbirinden ayırt edebilen kişidir. İstikametli ve dengeli insan. Başka? İnsanı üç şahsiyetine ayırıp ona göre davranandır. Yani üçe ayıracaksın eşini, dostunu, insanları. Birinci şahsiyet şu, hem senin hem de eşinin. Beşeriyeti var bu. Beşerdir, erkektir, kadındır. Nefis taşıyor, nefs emaresi var. Memleketi var. Örf ve kültürden aldığı özellikleri var. Yani beşeriyeti. Örf, anane, kültür, geleneği var. Cinsiyeti var. Kültürü var. Eğitimi var. Bu beşeriyetini ifade eder. İkinci bir şahsiyeti. Kendi şahsı ubudiyeti ve kemalatı var bu insanın. Ubudiyeti ve kemalatı var. Üçüncü şahsiyet, bu şahsın umumi ve dini hizmetkarlıkta bir şahsiyeti var. Yani mesela senin de var. Birisine din anlatırken artık o umumi ve dini bir şahsiyetin oluyor. Tebliğ ederken, Risale-i Nur'u anlatırken, yani bak kardeşim bunu okursan veya dilin döndüğü kadar bir şey anlatmak, orada senin umumi ve dini bir şahsiyetin, hizmetkarlığın var. Bunları birbirinden ayırabilen insan istikametli ve dengeli insandır. Peki hür insan kimdir? Yani hür kimdir? Biz hür müyüz? Terkleri nispetinde insan hür olur. Yani hayvandan insanı ayıran en büyük özelliklerin bir tanesi terktir. Mesela hayvan bir şeyi çok isteyecek, eline geçirdikten sonra veya geçiremezse bile terk edemez. İnsan ise çok istediği halde, elinde olduğu halde veya eline geçirmek üzereyken terk edebiliyor. Yani terk edebilen, meşru haklarından da öyle, haramları da öyle. Ne kadar terk edebilirsek o kadar insan hür olur. Peki ahmak insan kimdir? Aynı delikten iki defa ısırılandır. Bu Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam hadisidir. Ya Resulallah, ahmak kimdir? Müslümana ahmaklık yakışmaz diyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Sahabe diyor ki ahmak kimdir ya Resulallah? Aynı delikten iki defa ısırılan. Peki ahmak kimdir? Devam ediyorum. Dostunu, düşmanını bilmeyen, başka, Büyük işlerde küçük küçük hesaplar yapıp büyük şeyleri kaybeden, başka, bana bir şey olmaz deyip kendini tehlikesiz zanneden, dolayısıyla kendisine yatırım yapmayan, tehlikesiz zanneden, başka ahmak insan kim? Ben biliyorum zanniyle kendi bilgisine kanaat eden, Emirdağ'da geçiyor bu. Başka ahmak, insanları aldatıp yalan söyleyen, ki hadis bu. Hadisin bir mana diyor ki aldatan aldanandır. Allah Allah, kurban olurum sana ya. Gerçi kurban olmak istemedin ama ya bu nasıl bir insan ya? Deli olacağım ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ne diyor bak? Aldatan kimmiş? Peygamber diyor ki aldanandır. Aldattığını zannediyor. Nefsine aldanmış. Karşıdaki insan evet aldatıyor ama bunu yaptıran nefsidir. Aldandığı için yapıyor aldatmayı. Peki cahil insan kimdir? Bilmediğini bilmeyen, başka, kendisinin kendisine yeteceğini zanneden. Bu da Emirdağ'dan aldım. Peki. Muflis, iflas eden insan kimdir? Bunu da Peygamberimiz Aleyhisselam hadisinde bir mana çıkarttım. Diyor ki insan diyor, ondan sonra okuyacağım yazıyı. İnsan diyor amel yapar böyle ümitli gider haşir meydanında. Ondan sonra hani Allah Resulü sohbeti dedi ki müflis iflas eden kimdir bilir misiniz dedi. Sahabe dedi ki serveti olup da kaybeden. Hayır dedi. Ameli yapıp yapıp haşir meydanında ümitli beklerken bir bakacak ki iftira etmiş, gıybet etmiş. Her duyduğunu nakletmiş. Allah Resulü hadisinde şöyle geçiyor. Ebu Hüreyre naklediyor. Her duyduğunu nakleden kişiye yalan olarak yeter diyor. Her duyduğunu tahkik etmeden nakleden şerre vasıta olacağından yalan olarak ona yeter diyor. İşte gıybet ediyor insan, sevabını karşıya götürüyorsun. Bizim Karadenizlerin bir sözü var. Gıybeti başına yansın. Maalesef başına yanmıyor. Senin başın yanıyor. Başka bir laf var Karadenizlerde. Ama doğru söylüyorum diyor. Doğru söylediğin için gıybet. Yalan söylesen iftira zaten. Peki gıybet ettik, sevabımız gitti. Gıybet ettik, ettik, sevap gitti. Sende sevap kalmadı. Ne olacak peki? Gene gıybet ediyorsun. Onun günahını alıyorsun. Bu hadisin bir mana izahından sonra cümleyi okuyorum. Müflis, iflas eden insan kimdir? Gıybet ve iftira yapıp uhrevi amellerini mahveden, başka, her duyduğunu tahkik etmeden sağda solda konuşan, başka, ruhu ve uhrevi menfaatini basit şeylerle kaybeden, bırakan, istifadeden kaçınan. Mesela <clears throat> <clears throat> Mesela bir cemaattır, bir abidir, abladır. Yani bir sohbettir. Biliyorsun ki ben bundan ruhumu, ahiretimi, kalbimi, aklımı inşaattan kalsın kafanıza, aklımı inşa, kalbimi ihya edecek sohbetler, derslerdir. Ben bunu istifade ederim. Bildiği halde basit şeylerle aklını başkasının cebine koymaktan gelen taassupla onu kaybeden, bırakan, istifadeden kaçınandır muflis insan. Peki başka bir madde. Hapiste kimler var? Hapise kim girer? Kim? Adavet, nefret, kin, öfkesine yenilendir. Hapis. Başka? Hapiste kim var? Ben merkezli düşünen, başka? Dinin reddettiği menfi taassubu yapan, yani mesela istifadeye taassup yapma, istifade et. İlim Çin'de dahi olsa git al diyor. Ama kafire taassup edeceksin bu tarafa, İslam'a. Yani Rüştü abinin şöyle bir cümlesi vardı. Müminler mabeyninde, yani Müslümanlar içinde bir tarafız der. Tarafsızız. Ama insanlık dünyasında bir tarafız. Bir tarafımız İslam'dır. Bu taassubun menfi ve müsbeti. Peki kuyuya kimler düşer? Haset ehli düşer. Yani haset kıskananlar. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya kim indirdi? 11 tane kardeşi. Yusuf Aleyhisselam kuyuya nasıl indi? Kardeşlerin hasetinden. Rivayette ne geçiyor? Onu kuyuya indirdiler ama diyor kuyuya indirdiğini zannediyorlar ama kuyuya kendileri indi. Yusuf'u dışarıda kuyuya indirdiler ama ruhlarındaki haset Yusuf'u ta ruhlarının derinliklerinde azap sebebi gördüler. Yani haset kişinin kuyusudur. Seni kuyuya indirir. Zahirde Yusuf'u indirdiler ama aslında kendileri indi. Bak Yusuf sultan oldu Mısır'a. Onlar ise insanoğluna maskara olup ders alıyorlar. Bak hala biz konuşuyoruz. 11 tane ahmağa konuşuyoruz. Yusuf'u kuyuya atan ahmak. Kuyuya indirmişler. Kuyu nedir? Hasettir. Peki en muzdarip insan kimdir? Allah'tan Celle Celaluhu ve ahiretten ümidinin olmaması veya mutlu ve huzurlu olmasına vesile olacak kadar ümidinin az olması. Yani şu, en muzdarip insan kimdir? Allah'tan ve ahiretin ümidi yok veya ümidi var ama mutlu olmasına yetmiyor.
Peki en bahtiyar kimdir? Bunu mektubattan aldım. Dünyayı bir misafirhane askeri telakki etsin ve öyle izan etsin ve ona göre hareket etsin. Son şey maddem. Biliyor musun? İnsanlar dimalarında yani kafalarında kurguladıkları, düşündükleri küçük dünyalarında yaşadıkları halde umumi geniş dünya zannetmeleri. Yani insan kafasında bir şey dünya kurgulamış. Kafasında küçük bir zanlar var. Zanların oluşturduğu dünya var. Onu zannediyor ki büyük, yaşadığımız büyük dünya zannediyor. Bu yani ben dünyada yaşadığımı zannediyor. Hayır. Bu dünyada zanlarımızın oluşturduğu kafamızın içerisinde küçük bir dünya var. Küçük dünyamızın içinde yaşıyoruz da büyük dünyada zannediyoruz kendimizi. Peki bunu nasıl anlarız? Hakikaten ben acaba umumi dünyada mı yaşıyorum yoksa kafamdaki kurguladığım, kendim kurmuş olduğum dünyada mı yaşıyorum? El cevap. Bunu okuyunca, bu dersi dinleyince kendi üzerine almayıp evet evet insanlar böyledir deyip kendine ders çıkartmayan insan kendi küçük dünyasında yaşıyor demektir. Peki. Duaya inşallah vesile olur. Ücretimiz şudur. Yani rica. İnşallah dua edersin. Ben dua edenlere şöyle diyorum. Yani duamda 5 vakit duamda şöyle diyorum. Allah'ım kim bana nasıl dua ediyorsa, kimin bende hakkı varsa, kim benden dua edip de inşallah demişsem, kim bana nasıl dua ediyorsa, kim hizmet imaneye, Kur'an'e de maddi ve manevi hissesi varsa, Allah'ım kim benden ne bekliyorsa, kim bizi seviyorsa, bizi sevenleri sevenleri, benim sevdiklerimi iki cihanda aziz eyle, onları ve beni şeytan, cin, ervah habise, mevad-i şerire ve nefs-i emmarenin vehim ve vesvesesinden hıfzı emin eyle Ya Rabbel Alemin. Haşir meydanında niçin böyle yaptın, niçin böyle dedin, niçin böyle yapmadın, niçin böyle demedin itaplı sualine bu itap olacak, bu sorulara, bu sorular bana sorulmasına sebep olacak dünyada işleri, sözleri nasip etme. Eğer varsa geçmişimde Allah'ım onları hak ile yeksan eyle. Settar ismi azamının hürmetine Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın senin yanındaki değeri, kıymeti, mahiyeti hatırına geçmiş o kusurlarımızı affeyle, yerlerine hasenatla tebdil eyle. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.